Rüyada zagferan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zagferan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada zagferan görmek. Zagferan rüyada zagferan otu görmek, mal ve övgü ile tabir olunur. Yanında zagferan olduğunu görmek, halk tarafından begenildigine ve övüldüğüne isarettir. Zagferan ile yemek pisirmek hastaliga delalet eder. Elbisesi ve vücudu üzerinde zagferan bulasmis olduğunu. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.